Oha!
Hello. Feride Özdinç oda baskınına hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Ne haber Balkuyum? Nasıl gidiyor sabah?
Vallahi ne ya? Ahmetcan.
Ya sen de mi çok dağınıksın Feroş ya?
Sorma ya.
Arkadaşlar gerçekten yo biz size birisi sorsa deseler ki Ahmet'in mi odası daha temiz, Feride ile Sıla'nın mı odası daha temiz? Ne dersin Feroş?
Bizim odalarımız.
Ama aslında olan.
Odalarımı gösteremezsin.
Ay Sonya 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 Aya Sonya So Aya Sonya Bo.
Giyiniyorum, giyiniyorum.
Evet, bu da Feride'nin manzarası. Yemin ederim ki Kur'an çarpsın yanlışlıkla Feride Dündar diyecektim biliyor musun? Yemin ederim Feroş. Ağzım dilim sürüştü. Yemin ederim sana bak. Yemin ederim ki. Odama not yazmışsın.
Ahmetcan.
Neden benim başucuma not yazıyorsun?
Ben bir videoda ne demiştim biliyor musun?
Ne demiştin?
Aklıma geldi şu an, Hong Kong'dayız ya bir de.
Aşkım hadi söyle artık.
Şey diyorum aşkım, ben evlenmeyeceğim, evlenirsem de Koreli bir çocukla evleneceğim. Bir şey diyorum aşkım.
Neredeyiz biz şu an?
Hong Kong'dayız, Çin'deyiz.
Bulursun dışarıda bir tane. Kolay gelsin.
Ya ne alaka ya?
Kolay gelsin. Abla altı kaç para? Kolay gelsin. Sen bunları düşünürken ben ne yaptım?
Elinize koyayım sizi.
Ben ne yaptım sor. Ne yaptın de. Ne yaptın Ahmet'im de sor. Sor.
Ne yaptın Ahmetciğim?
<laughs> Senin benim başucuma yazdığın yazının altına imzamı attım.
Aferin. Zaten ben onu böyle böyle bir yerde demedim. O zaman biz sevgili değildik zaten. Sen ben Hayır hayır.
Hala böyle düşünüyor musun? Kolay.